Hey, selam. Bugün bir on dokuz üç Pre Release bir ve Pre Release iki sürümlerini tanıtıyorum. Çok ufak yenilikler var ama olsun. İsterseniz hemen videoya geçelim. Köylülerin suyun üstüne çıkamaması ile ilgili bir hata düzeltilmiş. Eskiden suda kalabiliyorlarmış, çıkamıyorlarmış geri. Ama şimdi birazdan göreceğiniz üzere, gördüğünüz üzere çıkabiliyorlar. Yani bu bütün köylerde geçerli. Yani en baştan eklemeleri gereken şeyleri şimdi getiriyorlar. Nereye gidiyoruz? Yani gördüğünüz gibi suyun üstüne çıkabiliyorlar işte. Bu şekilde. Lan! Tren oynaman lan! Creeper'ları önceden çakmak taşı ve çelikle birlikte patlatabiliyordu. Ama buna bir yenilik eklenmiş. Ve artık Creeper ateş topuyla da patlatılabilir hale getirilmiş. yirmi iki W kırk altı snapshot'ında gelen güncelleme ile artık nota bloğunun üstüne bir mafya kafası koyduğumuzda o mobun sesini çıkarıyordu. Ama Piglin'in sesi kızmış haliydi. Bu değiştirilmiş, artık normal sakin ortam sesini çıkarıyor. Evet, çok büyük bir güncelleme değil mi?